Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Mayıs ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Dilerim ki iyi şeyler, güzel şeyler duyarsınız gönlünüzden. Geçenler çıkar bu fincanda sevgili balık burçları. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için birkaç tane de e, melek mesajı çekeceğimi söylemek istiyorum. Bu sefer bir değil, e, birkaç tane kart çekeceğiz. Bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak yine iş, para, kariyer durumunuzla ilgili. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Anlayın arkadaşlar, lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bu hatırlatmayı da yapalım sizler için. Şimdi gelelim fincanınıza. Mayıs ayı dedik, iş, para, kariyer dedik. O niyette kapattım. Elbette ki gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kafanızda bir plan, bir proje var gibi ama e, çok içinize mi sinmiyor ya da e, böyle bir teklif falan aldığınızda teklifi getiren kişi mi sizin pek böyle e, içinize sinmiyor bilmiyorum ama böyle bir vazgeçiş durumu söz konusu onunla ilgili. Yani örneğin sektör mü değiştirmeyi düşünüyorsunuz? Bir vazgeçersiniz, yok ben kendi sektörümde kalayım diye, ya da e, kendi işinizi mi bir böyle kurmayı düşünüyorsunuz? Bir e, vazgeçip ya bir süre daha ben e, bu şekilde devam edeyim, ilerleyen zamanlarda e, iş hayatına adım atarım gibi. Yani bunlar tabii ki benim verdiğim örnekler şu anda. Birebir böyle olmak zorunda değil ama iş hayatıyla alakalı, para gelirinizle alakalı, e, kariyer durumunuzla alakalı bir vazgeçiş, bir e, içinize sinmeyen bir durum ve bir şeyi öteleme durumu söz konusu olacak gibi görünüyor Mayıs ayında ama bu sizin için hayırlı olacak. Yani bu güzel olan tarafı. Evet, bir şey öteleyeceksiniz belki, erteleyeceksiniz belki ama bunu da böyle yapmanız gerekiyor. Bu hayırlı olan gibi görünüyor sevgili balık burçları. Bunun yanı sıra e, şimdi bir şey, e, iş hayatının içinde olanlar özellikle burada iyi dinlesinler beni. Bir şey sizi çok üzmüş. Artık bir iş arkadaşınız mı, işvereniniz mi, kendiniz işverenseniz bir çalışanınız mı? Yani e, iş ortamında bir şeye çok üzülmüşsünüz. Bir dedikodu olabilir bu.
Size e, karşı yapılan bir e, manipüle olabilir vesaire vesaire. E, bu üzüldüğünüz durumla alakalı da artık sevinme zamanı. Yani e, nasıl anlatabilirim? Evet, ben üzüldüm, beni üzdüler, <clears throat> ben kırıldım, haksızlığa uğradım, manipüle edildim, e, mobbing gördüm ama e, artık benim zamanım, benim gülme zamanım. Yani üzüldüm, belki ağladım, belki sızladım ama artık e, benim zamanım dediğiniz bir dönem başlıyor. İş hayatının e, içinde olan sevgili balıklar için, çalışma hayatının içinde olan sevgili balık burçları için bu dönem başlıyor gibi görünüyor. Ve bakın, önemli bir gelişme de var hayatınızda. Ee, örneğin işsizseniz bu süreçte iş bulma olasılığınız yüksek. Ee, yine böyle bir beklediğiniz para varsa ama hani bir yandan bekleriz de bir yandan da yani yok gelecek gibi de değil deriz ya. Böyle bir durum içerisindeyseniz, örneğin birinden alacağınız vardır. Hani çok uzun zamandır alamıyorsunuzdur. Bir yatırım yapmışsınızdır. Değerlenmesini bekliyorsunuzdur. Hani satmak istiyorsunuzdur, satamıyorsunuzdur vesaire. Ee, geliyor. Yani o hayatınızda sizin için önemli olan bir gelişme oluyor. Ve bu böyle parasal bir durum gibi hissettirdi. Artık neyse o beklentiniz, gözünüz aydın diyelim inşallah. Mayıs ayında bu anlamda da e, güzel şeyler olacak. Parasal anlamda da güzel şeyler olacak gibi görünüyor. Ve hatta bakın e, kutlama, yani şimdi tabii ki kutlama dediğimde böyle aman eller havaya işte bara gittik, pavyona gittik demek istemiyorum. Tabii ki böyle de kutlama yapabilirsiniz ama bir sevinç, belki aile arasında bir e, bununla ilgili bir e, kutlama yemeği, yani böyle gelecek olan bir şey var. Belki bir iş bulacaksınız dediğim gibi, bunu aile arasında bir kutlayacaksınız. Yani gelecek olan bir para vardır, gelir, bunu böyle bir eşle dostla kutlayacaksınız gibi bir durumda söz konusu Mayıs ayında diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken bakın her zaman olduğu gibi bunun yine genel bir fal olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili balıklar. İlk günden beri burada olan aboneler artık bunu dinlemekten sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için böyle tabak akarken, bunu beklerken bu hatırlatmayı hep yapıyorum. Şimdi artık daha fazla da akmayacak gibi.
Sizler de gördüyseniz ben yine kendi gördüklerimle devam edeyim efendim. Bakın iki ayrı haberiniz var. İki ayrı kuş adeta uçuyor ve size geliyor. Yani e, yine bunu tabii ki iş başvurusuna yorabilirim. Yaptıysanız bir yerlere iş başvurusu, iki farklı yerden dönüş gelebilir size. Yine kariyerle alakalı böyle bir e, yol izliyorsanız şu anda o durumla alakalı iki farklı kişiden e, haber gelebilir. Yani e, hayırlı, olumlu, güzel, e, istediğiniz, beklediğiniz iki farklı haberiniz var ve gelmek üzere artık böyle Mayıs'ın sonunu falan da bulmaz yani, onu da söyleyelim. Öyle Mayıs sonuna falan kalmaz. E, bu haberler size gelir sevgili balık burçları. Bir kişi var size gerçekten destekçi, her anlamda destekçi, maddi manevi destekçi gibi görünüyor. Yine bu süreçte onun desteğini de arkanızda hissediyorsunuz. Yani maddi bir destek mi olur, manevi bir destek mi olur? Belki bir fikirle vereceği bir destek, belki bir e, hani yani hiçbir şey yapmaz da böyle gelir sizin bir sırtınızı sıvazlar. Belki böyle bir destek, bilmiyorum ama bu kişinin yine varlığını e, arkanızda hissediyorsunuz. Bu da çok önemli ve değerli bir şey elbette ki. Artık bu kişi kimse, değerini ve kıymetini bilmeye devam edin sevgili balık burçları. Üzerinizde biraz negatif enerji var maalesef, yok diyemeyeceğim ama hemen hemen her içerikte ve her burçta çıkıyor aslında böyle şeyler. E, çünkü herkesin seveni var, sevmeyeni var. Sizin de yine e, özellikle parasal alanınızda bazı blokajlar var gibi görünüyor. E, bu anlamda bu blokajlardan da bir an önce kurtulmayı size tavsiye edebilirim. Özellikle para sıkıntısı yaşıyorsanız, işsizlik sıkıntısı yaşıyorsanız, hak ettiğim yere bir türlü gelemedim. E, aslında ben bu kariyer durumunu çok uzun zamandır hak ediyorum ama bir türlü o mertebeye çıkamadım diyorsanız mutlaka enerjinize bir baktırın. Çünkü bazı blokajlar var para alanınızda sevgili balık burçları diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da bahsettiğim gibi birkaç tane melek kartı çekeceğiz demiştim sizler için. Bakalım melekler size bu süreçte nasıl bir rehberlik sunacaklar sevgili balıklar. Lütfen arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve güzel enerjilerinizi siz de kartlarıma aktarın. Bu kartların enerjisini zaten çok seviyorum. Ee, bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten Ne benim ne danışanlarımı çok şükür ki hiç yanıltmıyorlar. E, ve bakalım size melekler ne söyleyecek. Hazırsanız şöyle sizler için üç tane kart çektim efendim. Kartları elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın, çok önemli. Videomu beğendiyseniz, realde de beğenerek beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Çünkü hem böyle videoların devamı için hem de aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için beğenileriniz, yorumlarınız çok çok önemli. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Dua et, halloldu ve güvendesin kartları geldi. Şimdi üçü de birbirinden güzel. Bir kere e, dua et kartı bize şunu söylüyor. Yani şu anda ne için dua ediyorsanız, zaten ediyorsunuz. E, ne için dua ediyorsanız, neyi istiyorsanız hayatınızda bunu daha çok dile getirin. Çünkü burada kart bize diyor ki meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Yani iste. Şu anda isteme kapıların açık. İste, Yaradan'dan iste, evrenden iste. Ee, bunu yap. Bunu yaptığın takdirde, yani dile döktüğün takdirde isteklerini pozitif anlamda, dilin pozitif çalışmaya başladığı anda zaten e, hayatındaki o dua ettiğin şey neyse hallolacak. Yani bu olayı düzeldi bil, ilahi planda her şey olması gerektiği gibi ilerliyor diyor. Bir de üstüne üstlük e, ilahi olarak da desteklendiğinizi söylüyor. Yani Mayıs ayında bir de böyle o ilahi gücü arkanızda olacak ve zaten güvendesin kartı. Daha bize neresin? Yani sen isteklerini, dileklerini dile dök, pozitif olarak dök, pozitif olarak e, konuş, iste, dile. Bunlar zaten olacak. Bu şu anda üzerinde durduğun şey hallolacak ve sen güvende olacaksın diyor. Bence çok güzel e, ve bence herkes alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve tabii ki beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki e, eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.